Boşanmanın perde arkasında Emirhan Karaaslan'ın ihaneti mi var? Ay yok artık, bu ne demek ya?
Verin bakayım şunu.
Ya Azra ortada yok. Hayatta mı değil mi biz bile bilmiyoruz. Nevin bizim bilmediğimiz bir şey mi biliyor?
Bunu Melda'ya sormak lazım. Dün Nevin'le pek bir samimiydi.
Teessüf ederim anneciğim. Ben tek kelime bile etmedim Nevin'e. Zaten biliyorsunuz ben dedikoduyu pek sevmem.
E peki abime ne diyeceğiz? Öfkeden deliye dönecek.
Günaydın.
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 Bugün beni hiçbir şey öfkelendiremez çünkü yeni hayatımın ilk günü. Azra'dan boşanıyorum.
Nasıl yani? Azra dönmüş mü? Hayattaymış yani.
Boşanma davası açabildiğine göre...
Gerçekten mi? E şahane bir haber bu. Ya şahane bir haber bu. E Azra'dan bir yaşam belirtisi alabildik sonunda.
Aa, bu da neye sevineceğini şaşırdı. Nehir'cim tatlım. Boşanıyorlarmış ya hani, duymadın herhalde sen.
E hayattaymış, yaşıyormuş. E, önemli olan bu değil mi?
Evet, yaşıyor hayatta ama artık bizim hayatımızda olmayacak. Leyla'nın durumunu hepiniz gördünüz. Artık kızımı düşünmek istiyorum.
Tabii oğlum. Sen böyle bir karar aldıysan biz de ailece seni destekleyeceğiz tabii ki.
Bu arada Nevin'in haberini okudum. Azra'ya hiçbir şekilde prim verilmesini istemiyorum. Bir şekilde bu olayı unutturmak için başka bir gündem yaratacağız.
Aa, Emirhan? Yeni bir aşk mı yoksa?
Melda.
Genç adam.
Vakıf olarak bağış gecesinde projeye verdiğimiz destek bize bayağı iyi geldi. Arkamızda şu an çok güzel bir rüzgar var. Bence bunu kullanmalıyız. Hatta bu konuyla alakalı bugün önemli bir görüşmem olacak.
Kiminle?
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun size çocuklar.
Sağ ol anneciğim. Yılın boşanması resmen. Ne kadar istiyor acaba boşanmak için?
Emirhan Azra'yı saklandığı delikten çıkarmak için bu oyunu oynuyor. Yoksa boşanma istemesinin başka bir sebebi olamaz. Ben oğlumu iyi tanırım. Emirhan Azra'sız yaşayamaz. Ama bizim çok dikkatli olmamız lazım. Avukatı tekrar ara. Eğer bir açık verirse başına gelecekleri hatırlat.
Emredersiniz. Şunları.
Ah Hanzade Hanımcığım. Merhaba. Ay inanır mısınız ben de tam olarak sizi aklımdan geçiriyordum. Acaba ne zaman arayacaksınız diye.
Bu ne cüret Nevin? He? Sen nasıl benim oğlumun itibarını zedeleyecek bir haber yaparsın? Benim yaptığım açıklama yetmedi mi sana?
Açıklamalar ne zaman doğru kabul edilir oldu Hanzade Hanım? Bakın ben bir magazin gazetecisiyim. Önce bilgiyi toplarım, ardından da yorumumu yaparım. Siz de yıllardır beni gayet iyi tanıyorsunuz.
Gayet, gayet iyi tanıyorum seni Nevin. Unutma ki seni bu cemiyete ben soktum. Bana olan vefa borcunu böyle mi ödüyorsun sen?
Destekleriniz için minnettarım. Ama ben işimi yapıyorum. Her zamanki gibi. Ama siz ilk defa bu kadar tepki gösteriyorsunuz. Doğru yolda olduğumu ispatlar gibi.
Bana laf ebeliği yapma Nevin. Eğer bir daha benim haberim olmadan Emirhan hakkında haber yaparsan bu ülkeyi sana dar ederim.